Hoş geldin. Sınıfın kaç evladım?
on bir B ikinci sıra hocam.
on bir B. Peki, peki gel. Gel seni götüreyim gel. Gel şöyle. Sıram burası, otur. Sürenin gelmesini bekleyeceğiz.
Lan nasıl bir sınıfa düştük? Lan şimdi ne yapıyorduk? Bunu açıyor muyduk? Açmayı unutmuşum ben. Ne zamandır deneme çözmüyorum. Bu nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Tamam. Tamam. Bir kalem bir açacak. Hocam silgi koymamışsınız buna ya. Tamam. Kalem burada. Silgi burada. Açacak da burada. Şimdi bu kalemin iki tarafını açacağız şöyle. Bizi uğraştırmasın. Heh, bu tarafıyla yaparım. Kalın oldukça bu tarafı iyi. Tamam, güzel. Lan yüz seksen lira verdik. Şu şekerleri bir yiyeyim ya. Güzel güzel. Bu sene değiştirmiş o şekerleri. Beğendim. Nasıl olsa yüz seksen lira verdik yani. Sınavı da çözeriz ya, ne olacak? Şeker bitti. Hocam başka şeker vermiyor musunuz ya? Bu şekerler çok güzelmiş.